Merhaba, bugün e, hepimizin çok iyi bildiği bir karakter var masamızda, Uzumaki Naruto.
Evet, Naruto.
Narutopedi'deki o detaylı sayfayı karıştırdık biraz. Amacımız da hani bu efsane karakter kimdir, motivasyonu nedir, ninja dünyasında nasıl bir iz bıraktı, bunları şöyle bir özetlemek.
Aynen. Naruto deyince akla sadece popüler bir anime karakteri gelmemeli. Yani o aynı zamanda şeyin de sembolü. Zorluklarla başa çıkma, o güçlü bağlar kurma, ön yargıyla savaşma gibi hani evrensel temaların.
Evet, evet.
Hikayesi de zaten çok trajik başlıyor. Doğduğu gün içine o korkunç e, dokuz kuyruklu tilki mühürleniyor.
Kurama, evet. Babası dördüncü Hokage ve annesi Kushina'nın hayatı pahasına yapıyorlar bunu.
Kesinlikle. Ve bu olay onun bütün hayatını, köydeki yerini falan derinden etkiliyor tabii.
Çocukluğu da pek parlak geçmiyor bu yüzden, değil mi? Jinchuriki olduğu için, yani o mührü taşıdığı için Konoha halkı tarafından bayağı bir dışlanıyor, yalnız büyüyor.
Hı hı.
İşte bu durum sanırım onu en büyük hayaline itiyor. Herkes tarafından tanınmak, saygı görmek. Yani Hokage olmak.
Aynen öyle. Kabul görme arzusu.
Hatta kendine has bir lafı da var, Dattebayo diye bitiriyor cümlelerini. Annesinden kalma bir alışkanlık o da. İnatçılığını gösteriyor sanki.
Evet, o dışlanmışlık onun kişiliğini e, çift yönlü etkilemiş aslında. Bir yandan ilgi çekmek için sürekli yaramazlık yapıyor, hani ortalığı karıştırıyor falan.
Klasik Naruto hareketleri.
Aynen. Ama diğer yandan da içinde öyle bir iyilik var ki en beklenmedik kişilerin bile, hatta zamanla Kurama'nın bile dostluğunu kazanıyor. Onun ninja yolu, yani nindosu çok net. Asla sözünden dönmemek. Bu felsefe onun o sarsılmaz özgüveninin temeli gibi.
Peki ya yetenekleri? İkonikleşmiş teknikleri var. Özellikle o gölge klonu tekniği. Başta zorlanıyordu galiba.
Evet, akademide en başarısız olduğu teknik de hatta. Ama sonra ustalaşıyor, hem de nasıl. Çoklu gölge klonu tekniğini sadece savaşta değil,
Şey için de kullanıyor değil mi? Antrenman.
kesinlikle. Antrenman süresini inanılmaz kısaltıyor bu teknikle. Her klon deneyim kazanıyor ve asıl Naruto'ya aktarıyor. Bu sayede yeni teknikleri acayip hızlı öğreniyor.
Mantıklı. Bir de babasının mirası Rasengan var tabii.
Evet, Rasengan. Onu da alıp kendi rüzgar tipi doğasıyla birleştiriyor ve ortaya Rasen Shuriken çıkıyor. Yani babasının bile tamamlayamadığı bir tekniği tamamlıyor ve geliştiriyor. Bu da hani önceki nesilleri aştığının bir göstergesi.
Peki Jinchuriki gücü Kurama ile olan ilişkisi nasıl evriliyor?
Başlangıçta Kurama Naruto için sadece kontrol etmesi gereken tehlikeli bir güç kaynağı.
Ama zamanla özellikle Pain saldırısından sonra filan aralarında gerçek bir e, dostluk kuruluyor.
Evet, o sahne çok etkileyiciydi.
Bu bağ sayesinde ulaştığı Kurama modu var mesela. Sadece gücünü arttırmakla kalmıyor, negatif duyguları falan sezmesini sağlıyor. Çok önemli bir avantaj bu.
Tabii bir de kendi klanından, Uzumaki olmasından ve Asura Otsutsuki'nin reenkarnasyonu olmasından gelen o devasa çakra rezervleri var.
Kesinlikle onları da unutmamak lazım. Ama gücünün zirvesi sanırım o Isshiki ile savaşırken kullandığı Baryon modu.
Oo evet ama onun bedeli çok ağırdı.
Çok ağırdı. Kurama'nın yaşamına mal oldu. Bu da şeyin göstergesi, hani nihai fedakarlığın ve gücün getirebileceği korkunç bedellerin.
Fedakarlık deyince hayatındaki insanlar da çok önemli. Özellikle Sasuke Uchiha'ya olan ilişkisi. Hem rakip hem kardeş gibi, değil mi?
Aynen öyle. Sasuke, onun için hem en büyük rakip hem de köyüne geri getirmeye yemin ettiği kardeşi gibi gördüğü kişi. Onu geri getirme çabası hikayenin ana motivasyonlarından biri zaten.
O son vadideki savaşları falan unutulmaz.
Kesinlikle. Ustası Jiraiya'nın ona olan etkisi, rehberliği ve tabii Hinata Hyuga. Zamanla ona olan aşkını fark ediyor.
Hinata'nın Pain saldırısındaki çıkışı da çok kritikti. Naruto'yu resmen kurtardı orada.
Evet, evet. Sonunda evlenip Boruto ve Himawari ile bir aile kurmaları da Naruto'nun kişisel yolculuğunda önemli bir durak.
Peki, Sasuke ile son savaşında kaybettiği kolu, onun yerine bir protez takıldı, değil mi? Onda özel bir durum var mıydı?
Var, evet. O kol birinci Hokage Hashirama Senju'nun hücrelerinden yapılmış. Yani sadece bir protez değil, aynı zamanda geçmişin mirasını da taşıyor bir nevi. Belki tahta tipi gibi yetenekler bile barındırıyor olabilir deniyor. Katasuke'nin geliştirmeleri de var tabii.
İlginç. Kısacası Naruto'nun hikayesi yani dışlanmış bir yetimken başlıyor, sonra saklı yaprak kahramanı oluyor ve en sonunda da yedinci Hokage makamına ulaşıyor. İnanılmaz bir yolculuk.
Gerçekten öyle.
Bağlarına olan sadakati ve o asla pes etmeyen ruhu onu tanımlayan şeyler sanırım. Peki tüm bu hikayeden çıkarılacak ana fikir ne olabilir sence?
Bence Naruto en zorlu nefret döngülerinin bile e, anlayışla, dostlukla kırılabileceğini gösteriyor. Azmin, inancın neleri başarabileceğini kanıtlıyor adeta.
Evet.
Ama ilginç bir nokta daha var bence. Hokage olduktan sonraki hayatı. O kadar yoğun ki ailesine, özellikle Boruto'ya yeterince vakit ayıramıyor.
Kendi babasız büyümesiyle bir paralellik kuruluyor orada sanki.
Kesinlikle. Kendisi de bunun farkına varıyor zaten. İşte bu düşündürücü. Yani elde edilen o büyük güç, o büyük sorumluluk, kişisel hayatı, aile bağlarını nasıl etkiliyor? Belki de üzerine durulması gereken asıl soru bu. Size ne düşündürüyor bu durum?